Evet, öncelikle bugün yarın 3 Aralık Dünya Engelliler Günü olduğu münasebetiyle bugün bizleri ziyaret eden Deva Partisi Van İl Başkanı Semra Odabaşı Hanımefendi ve yönetimi bizi ziyaret etmiştir. Bu ziyaretinden dolayı her kendilerine teşekkür eder. Bugün de bizi yalnız bırakmadıkları için sağ olsunlar. Hoş geldiniz öncelikle.
Sağ olun.
Sefa verdiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Biz de Engeller Günümüz kutlamak istiyoruz ama aslında bir gününüz olmasın istiyoruz. Her gününüz olsun ve her gün yanınızda olmak isteriz. Her an yanınızda olmak isteriz. Önemli olan o birlikteliği sağlayabilmektir. Daha önce de sizlerle görüşmüştük. Tabii ki gönül ister ki sorunsuz bir yaşamda, güzel bir yaşamda hep beraber inşallah güzel günlerde devam edelim yaşamımıza ama maalesef istesek de istemesek de bazı sıkıntılarımızı herhalde atlatamıyoruz. Biz bugün hem sizi ziyaret edelim, dinleyelim, gününüzü kutlayalım.
Hoş geldiniz.
Hem de sıkıntılarınızı da dinlemek isteriz ki çözüm olalım diye.
Evet.
Bunu da inşallah en kısa zamanda hep beraber el ele vererek yapabileceğimiz neyse, bize düşen neyse gayretimiz sizinle, çabamız sizinle olacak hep. Ama sizin de tabii ki sorunlarınızı dinlemek isteriz.
Evet, tabii yani sorunlar çok, engellinin sıkıntısı bitmez yani. Bir de sadece 3 Aralık'ta değil, her zaman yanımızda olması isteriz. Mesela kurumlar olsun, herkesin bugün değil de her zaman bizi hatırlamasını istiyoruz.
Haklısınız.
Sıkıntılarımız çok. Mesela istihdam konusunda sıkıntısı var. Eğitim sorunu var. Ulaşım sorunu çok yani engellerin gerçekten sıkıntısı, öncelikle görme engellerin eğitim sıkıntısı çok.
Ben eğitim derken tabii ben de bir eğitimciyim. Çok da önemsediğim bir şeydi. Daha önce de dile getirdiğim çok olmuştur bu konuyu. Burada bir görme engelliler okulu olmasını çok arzu ederim. Çok isterim. Sizinle daha önce konuştuğumuzda da anlatmıştım.
Evet.
Bir kez daha rica edeyim arkadaşlarımla beraber dinleyelim.
Tabii yani daha önce Milli Eğitim Müdürlüğümüze 5-6 tane dernek başkanı olarak başvuruda bulunduk. Van'da görme engelliler okulu olmadığından dolayı şu anda işitme engelliler okulu var ama görme engelliler okulu yok.
Neden yok yani?
Talepte bulunduk. Fazla başvuru olmadığından, başvuru olmadığı için açamayacaklarını, Erzurum'da, Ankara'da olduğunu, oraya gideceğinizi söylediler. Ama burada aile çocuğuna dışarı bırakması için yani bir saat dayanamıyor. Buradan Erzurum'a nasıl şunu gönderecek?
Ama çok az bir sayıda değil yani bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, talep yok diyor ama talep var. Arkadaşlar bize talepte bulunuyor.
Ama talep var yani.
Okul açısı.
Biz başvuruda bulunuyor yok diyor. Mesela aileler beni arıyor. Diyor çocuğum görme engelli, normal okula gidiyor. Normal vatandaşla ders yapamıyor. Çocuğum burada üzgün kalıyor, dönüp geliyor eve. Yapamıyor diyor derslerini. Sıkıntılar çok yani.
Evet. Herhalde materyalleri de yoktur evde.
Evet, materyal sıkıntısı var. Mesela bu tablet sorunları var.
Hı hı.
Talepte bulunduk ama alamadık. Şu anda bir tane sınıfımız var. Mustafa Cengiz İlköğretim Okulu.
Hı hı.
Orada bir sınıf var. Hoca kaç defa beni aradı. Öğrencilerin olduğunu, bu taleplerde Milli Eğitim'e dahi bir talepte bulunduğunu, başvuruda bulunduğunu ama bir yere varamadığını, bir destek alamadığını bildirdi. O konuda bize yardımcı olmasını söyledi bana.
Belki bir okul fazla olabilir. Sayı ne kadardır tabii bilemiyoruz tam.
Evet.
Ama sınıf olabilir en azından, değil mi? Belki iki sınıf olabilir.
Aynen. Ya bir merkezde bir okulda bir sınıf açılabilir. Orada evet sınıf bile yok yani.
Yani bir sınıfımız dahi yok bu anlamda. Yanlış anlamadım değil mi?
Diyorum yani şu anda Mustafa Cengiz'de bir sınıf var ama aktif değil. Hoca elinden geleni yapmaya çalışıyor ama malzeme sıkıntısı var, tablet sorunu var. Birer alfabe öğretecek tablet yok.
Evet.
O yüzden bir sınıf da olsa işte ise bir eğitimci olur. O eğitimci günübirlik belli bir saatte o çocuklara ders verir.
Ben bir keresinde görüşmüştüm. Bir arkada genç bir bayan arkadaş gelmişti. Ben aslında görme engelliler okulunda öğretmenlik yapabilirim demişti.
Evet.
Öğretmendi zaten kendisi de. O da çok mücadele ettiğini söyledi. Açmak istediğini, hani bir okul açılırsa ben seve seve çalışırım demişti. Ama sayı az olabilir diye belki cevap gelmiştir ama az olsa bile diyorsunuz. Herhalde sınıf olarak da olsa açılması lazım.
Evet, sınıf da olsa olur.
Başkanım iki kişi dahi olsa açılabiliyor.
İki kişi dahi.
Görüştüğüm müdür bana öyle söyledi okulun.
Sınıf olarak.
Evet, çünkü hani önemli bir konu.
O zaman biz de takipçisi olalım.
Şu anda bir ailede 4 tane görme engeli var. Aile beni aradı, okula gitmek istiyorlar, gidemiyorlar diyor. Sadece bir ailede 4 tane varsa diğer ailede kaç kişi var?
Ama bir insanın hayatı çok önemli.
Sayın Başkan, görme engelliler için nasıl bir ekipman gerekiyor? Yani ekipman eksiği var derken neyi kastediyorsunuz?
Yani bu engellerin mesela ders vermek malzemesi farklıdır. Normal tahtayla yani yazarak o şekilde öğretmek değil, onun özel tabletleri var.
Morse alfabesi var.
Braille alfabe öğreten çubuklu tabletler var.
Kabart.
Kabartma yazı.
Kabart.
Mesela kabartma yazı şöyle ben size bir şeyde bulunayım. Şu kabartma yazıdır.
Evet.
Böyle yani yazarak değil de dokunuyorum.
Evet, dokunarak oluyor.
Dokunarak okuyorum. Dokunarak parmaklarımla noktadır. Noktalara dokunarak okuyorum. O şekil bu tabletler yüzünden çubuk var. O şeye dokunarak yazıyorum. Bu şekil yazıyorum. Mesela alfabeyi bu şekil yazarak yani öğreniyorum. Normal tahtada böyle kalemle yazarak değil.
Peki çok maliyetli şeyler mi bunlar?
Yok fazla değil, fazla maliyeti değil ama şu anda
Takdile var. Çok pahalıdır. 2 milyar, 2,5 milyardır.
burada da bulunmuyor. Ankara'da ancak bulunabilir. Ankara'da, İstanbul'da, o tür yerlerde bulunur.
Şu an 3 milyar, 3,5 milyar var.
Van'da yok yani şu anda elimizde yok.
Okul konusunu gündeme getirdiniz. Onun dışında var mı problemleriniz?
Evet.
Görme engellileri temsil eden birisi olarak size iletilen sorunlar, problemler nelerdir?
Görme tabii sıkıntıdan mesela ulaşım sorunumuz da var. Araçlarda sesli navigasyon sistemi yok. Görme engelli araba biniyor. Normalde duraktan durağa araba diyor. İpek yolu mesela caddesi.
Kizler Caddesi diye söylemesi gerek. Sesli navigasyon olmadığı için ben görmüyorum. Durağımı geçiyorum, rastgele bir de beni indiriyor. Sesli sistem olsa okusa durağı, ben ona göre düğmeye basarım. Durakta şoför beni indirir giderim. O sıkıntı var. Işıklarda sesli sistem yine yok. Trafik ışıklarında. Karşıya geçeceğim. Rastgele araba gelip gidiyor. Ben geçemiyorum. Sesli sistem olsa arabaların durması mesela diyor geçin ya da bekleyin diye o sistem de yok çoğu yerde. Sadece Cumhuriyet Caddesi'nde bir de 5 yolda tek var. O sorunlar da var. Kaç defa dile getirdik, daha bir şey yapılmadı. Toplu ulaşım araçlarından, halk otobüslerinde olsun, yeni çıkan otobüslerinde hiçbirinde yok.
Peki son bir şey sorayım. Özellikle görme engellilerin izleme yolu kaldırımlarda, köşe başlarında bazı yeni yapılan kaldırımlar var. Onlardan haberiniz var mı? Eksiklikler var mı? Ya da merkezin dışında zorlandığınız noktalar var mı? Ona da bir değinebilirsek.
Merkez dışında da var. Mesela normal merkezde de eksikler var. Rampa sarı çizgi yapmışım. Geliyor burada direk var. Direğe böyle döndürüyor, böyle götürüyor.
Ağaç var.
Ağaç var. Ağaç ayarda trafoya denk getiriyor. Rampa yapmış. Rampa şu şekil. Burada çukur var. Kanaldır. Su kanalı var ya. Tekerlekli sandalye için diyorum. Tekerlekli sandalye takılıyor, geçemiyor. Ya da araba park ediyor. Adam mecburen yol ortasına gitmek zorunda kalıyor. Sarı çizgiden geçiyorum. Adam halısını sermiş sarı çizgiye.
Kapatmış orayı.
Sarı çizgiyi kapatmış, geçemiyorum.
Doğru. Ben birini gördüm.
Ya da kahveci sandalyesini bırakmış.
Orada durdu.
Oradaki diğer işletmeler eşyasını bırakmış.
Önce anlamadım. Sonra şeyi çıktı, sonra anladım.
Kaldır diyorum, bana diyor sen buranın tapusunu mu almışsın?
Geldim.
Burandan geç.
Geçen çok iyi olacak.
Bu senin yolun mudur?
Siz de basit görüyor musunuz?
Ama kendi yolu gibi kullanıyor
Evet.
Çok önemli.
yani.
Kendi yol kimisi bilmiyor nedir.
Kendi kullanıyor tarlada her gün.
Diyor bu elektrik trafosu, elektrik kablosu mu geçmiş, doğalgaz kablosu mu acaba bu sarı çizgi nedir bilmiyor.
Peki Sayın Başkan, bunları tespit edip özellikle ilçe belediyesi, il belediyesi ya da gerekli kurumlara iletiyor musunuz? İlettiğinizde size dönüşler nasıl oluyor? İlgi alakaları nasıl?
Çok özür diliyorum Fazıl Bey.
Bekliyor.
Şimdi bunu sosyal hizmetlerde erişebilirlikte varız.
Sonra aradım baktım bir şey yok. Bir sene sana kapattı.
Erişebilirlikte biz bunlara ceza yazma şeyimiz de var.
Hayır tamam bir görürsün.
Yetkimiz de var. Bunu dedi ki ya trilyonlar yere serildi.
Burada ne yapıyorsun haber?
Trilyonlar yere serildi. Bir iki tane görme engelli, bedensel engelli.
Ya bak bunu yaşamışım böyle.
Bedensel engelliyle görme engelliyi çoğunlukla ilgilendiriyor. Neden? Rampa bedensel engelli, sarı bantlar görme engellileri.
Evet.
Siz bunları yaptığınız zaman bizi ortak edin bu işe. Biz de gelip kontrol edelim. Acaba olumlu mudur, olumsuz mudur? Hatta bunu dile getirdik yazıyla. Belediyenin çalışmasında biz de yer almak istiyoruz. Bunu dile getirdik.
Peki işte onu soruyorum. Siz bu sorunları ilettiğinizde size dönüşler nasıl oluyor?
Evet.
Dahil ediliyor musunuz, edilmiyor musunuz?
Hayır, maalesef, maalesef bir şey göremedik. İşte onu diyorum sana, maalesef bir şey göremedik.